Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar. Şimdi kızlarımızla bir yoğurt yeme yarışması yapacağız. Ee, yarışmayı kazanan yirmi T L para ödülünü alacak. Yağmur, küçük kızımız Yağmur Haziran sekiz yaşında. Büyük kızımız Ece Nur on yaşında. Ee, ilk defa böyle bir yarışma yapıyorlar. Yarışmayı kim kazanırsa yirmi T L parayı hak edecek. İstediği gibi o parayı harcayabilir. Ee, başta dediğimiz zaman başlayacak. İlk bitiren ödülü kazanacak. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Haziran mı? Ece mi? Ee, bilmiyoruz. Sürpriz olacak hepimize. Bakalım kim daha güzel yoğurt yiyor. Hep birlikte göreceğiz. Yarışmamız çok uzun sürmez. Bakalım inşallah Yağmur kazanacak gibi duruyor.
Hayır, ne alakası var?
Yağmur, sen kazanacak mısın?
Ben kazanacağım.
Sence?
Ben kazanacağım.
Hayır.
Daha önce bu yarışmayı yaptın mı hiç? Yapmadın.
Ben yaptım.
Ece Hanım, sen daha önce böyle bir yarışma yaptın mı?
Efendim. Yaptım.
Nerede yaptın?
Hatırlamıyorum.
Yapmadın.
Yaptım.
İlk defa yapacaksın.
Yaptım yaptım.
Nerede yaptın?
E bir kere arkadaşımla yap yapmıştım değil mi?
Ben zannetmiyorum Ece, yapmadın.
Tamam tamam yapmadım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biz daha YouTube'da yeniyiz.
Hadi bakalım. Şimdi ben komutu verince ellerinizi çıkartmıyorsunuz. Ee, ağzınızla yapacaksınız sadece. Herkes anladı mı olayı?
Anada baba hepsini bitireceğiz mi?
Tabii hepsini bitireceksiniz. Yalayabilirsiniz, somurabilirsiniz, yutabilirsiniz. Şimdi ben e, üç, iki, bir dediğim zaman yarışmamız başlayacak. Herkes bana baksın. Dik durun. Şimdi arkadaşlar komutu veriyorum. üç, iki, bir, başla. Elleri çıkartmıyorsunuz.
Aa.
Elleri çıkartan kaybeder. Yüzünüzü batırabilirsiniz. <laughs> Bakalım. Yağmur güzel gidiyor. Somur Yağmur. <laughs> Yağmur saçını da yoğurt yaptın. <laughs> Allah Allah, maşallah.
Bitirdim.
Aferin.
Var var baba.
Hayır.
Somur Yağmur, onu da somur. Somur. Yala hepsini yala. <laughs> Aferin. Aferin. Çak.
Ama burada var baba.
Konuşma. <laughs> Bak. Gel bakalım. Dur. Silme bakayım izine. Nasıl Yağmur kazandı? Vallahi. <laughs> Vallahi helal olsun. Bakalım tabağına bırak.
Ne gıcık ya.
Yağmur tabağını bitirmiş. Ece'ninkinde hala biraz var. <laughs> Ece su getir Yağmur'a biraz. Ece sen nasıl kaybettin ya?
Ama haksızlık. Ama baba haksızlık, benim dudağım ağrıyor.
Bana ne ağrıyorsa sen sen kazanman lazımdı ama kazanama.
Yara.
Yağmur yirmi lira senin. Nerede yirmi lira?
Demiyorum. Annem o.
Ya baba tamam ya.
Bırak Ece sen mi aldın? Vay uyanık vay. Yağmur o parayı ne yapacaksın?
Harcayacağım.
Ne, ne alacaksın?
Anneler gününü alacağım.
Anneler gününe mi?
Hı hı.
Ne ya?
Tamam da sen onu kendine harca. Ne alacaksın anneler gününe?
Kolye.
Kolye. Başka ne alacaksın?
Ama haksızlık ya.
Resim hazırlayacağım bir tane de.
Resim.
Hı hı.
Aferin. Çak.
O kadar da yoğurt yedim.
Ece, Ece Hanım, sen sen ne alacaktın kazansaydın? Ne yapacaktın parayı?
Ben de kolye alacaktım.
Efendim?
Ben de kolye alacaktım.
E tamam da kendine harca.
Bunu ya.
Hediyeyi zaten alıyoruz.
Of, o kadar da yoğurt yedim.
Sen nasıl kaybettin Ece? Ben sen kazanırsın dedim ama.
Baba ben de öyle zannediyordum ama dudağım ağrıyordu. O yüzden açmak zorunda kaldım.
<laughs> Yağmur. Vallahi aferin Yağmur sana. Çok güzel.
Keşke beş ama ben sana beş T L koy dedim.
Yapamayacağımı zannediyordum ama yaptım.
Helal olsun. Yani ben
Ama sen orada Ece'yle konuşurken ben orada burada dua ediyordum içimden.
dua mı ediyordum?
Ya ben de dua ettim.
Yağmur'u tebrik ediyorum. Yağmur hakikaten sürpriz bir yarışmayı kazandı. Ben Ece kazanır zannediyordum ama Ece kazanamadı.
Ben de öyle zannediyordum.
En çok kim yemek yer normalde? Yağmur. <laughs> Sen ne yaptın?
Baba ben kahvaltı yapmıyorum. Kahvaltıda bir tane işte su içiyorum.
Ben
Sonra da öğlen yemeğinde de böyle meyve yiyorum. Akşam yemeğinde de işte çorba içiyorum. İşte öyle şeyler yiyorum.
bense ben her gün hızlı yemek yiyorum.
Bu da bir.
Yağmur'a kazanan olarak ödülünü veriyoruz. Ece sana ödül yok. Sen yemeyeceksin. Bu ney dondurması?
Bu benim dondurma.
Maraş dondurması değil mi? Yağmur kazandı. Ödülü hak etti.
Ama
Ece Hanım, bak dondurmalar burada ama sen yiyemeyeceksin. Bunun hepsini Yağmur kazandı. Yağmur isterse sana verebilir. Ona ben karışmam.
tamam, bana bir tane verir misin?
Hı hı.
Ama ben sana veriyorum.
O şimdi ödül Yağmur'un. Yağmur kazandığı için o ne isterse onu yapar. Sen dondurma da yiyemeyeceksin Ece.
Anne şey getir.
Ama baba benim, ama baba burada haksızlık var. Çünkü yağmur, şurada yağmur tabaklarında kaldı.
Nasıl bir haksızlık var? Konuşma, yedi işte kız.
Ama baba hem de şöyle bir şey de var.
Ben daha kendim.
Hem benim dudağım bak buralarım yara.
Bana ne?
Tamam da o bizim sorunumuz değil yani.
Bak içine.
O zaman yarışmaya girmeyecektin. Yağmur, dondurmaların hepsini sen mi yiyeceksin?
Hı hı.
Ablana vereceksin mi? Aferin, çak. Kazanan her zaman ne yapar? Ödülü alır. Ece Hanım, duygularını alalım.
Çok kötüyüm şu anda.
Kaybetmek nasıl bir şey?
Çok kötü. Ya ben kendim kazanırım zannediyordum. Ne oldu ya?
Sen nasıl kaybettin hala hayret.
Ya baba.
Bir şey söyleyeceğim. Ama kaybetmek de kaybetmemek kötü bir şey değil. Ee, güzel vaktin, e, önemli olan güzel vaktin geçmek.
Önemli olan yarışmak.
Hani ne alakası var? yirmi T L'ye koyduk buraya ya.
<laughs>
Önemli olan yarışmak değil, para şu anda.
Evet.
Ama
Yağmur parayı da aldı, dondurmayı da aldı ve bütün ödülleri kazandı. Ece Hanım, sana bay bay. Sen kaybettin.
Ama baba haksızlık var ya.
Haksızlık yok.
Var.
Senin yani normalde senin kazanman lazımdı.
Evet benim kazanmam lazım. Hem de baba yağmur tabağındaki yoğurt benimkinden daha azdı.
Ama olur mu? Beşer kaşık koydum.
Ama
Eşit. Haksızlık yok.
ama ben öyle istiyorum.
Neyse arkadaşlar, bu gecelik bu kadar. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.
Yarın gece görüşürüz.
ne yapalım?
İyi akşamlar diliyoruz. Yağmur Hanım. Haziran, Haziran. Senin adın ne?
Haziran.
Haziran.
Hı?
Haziran kimin adı? Babaannenin adı mı?
Hı hı.
Seviyor musun adını?
Hı hı.
Yağmur mu diyelim sana, Haziran mı?
Yağmur.
Haziran diyelim mi?
Hı hı.
<laughs> Ece Hanım, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Dur, son bir kere bunu göstereceğim.
Evet, Yağmur Hanım yirmi lirasını kazandı. Onu istediği gibi harcayacak.
Yağmur on T L'sini bana verecek mi?
Dondurmasını da kazandı.
on T L'sini bana verecek mi?
Yok.
Hayır.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Herkesi seviyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.